Ben de. Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyun işaretini göstereceğim. Hamur. Burada boya var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinlerle ve İkra ile beraber ilk defa oyun hamuru yapmayı deneyeceğiz. Ee, oyun hamuru nasıl olur ben de bilmiyorum. Araştırdık biraz İkra ile nasıl yapabiliriz diye. İkra oyun hamurunu çok seviyor. Mutlaka çocuklarınız da seviyordur.
Ben yapamıyorum ben.
Sizler de seviyorsunuzdur.
Yapamıyorum.
Ee, şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir dakika anneciğim, yapacağız. Ee, içine ben yağ koydum. Bir bardak kadar un koydum. Biraz da tuz koydum. Yine aynı şekilde İkra'ya da. Renk vermesi için iki tane gıda boyamız var. Bu ne renk anneciğim?
Mavi.
Bu ne renk?
Beyaz.
<laughs> Mavi ile kırmızı var. İkra birini seçecek. Bana da biri kalacak.
Hmm, bu.
Bakalım İkra hangi rengi seçecek? Mavi mi kırmızı mı?
Bu.
Tamam, İkra maviyi seçti. Ee, al anneciğim.
Mavi. Tamam.
Birkaç damla damlat bakalım oyun hamuruna. Tamam, ver bakalım şimdi. Şimdi bir tek elini, tek elini sok ve hamurunu karıştırmaya başla. Şöyle şöyle, heh, yavaş yavaş yap. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ben de kırmızıyı dökeyim. Döküyorum. Ah. Döktüm. Biraz fazla mı oldu? Unumuz az gelecek galiba arkadaşlar. İkra buralara tabii dökmüş, onlardan alırız. Evet, bakalım nasıl olacak. Hangimizinki? <laughs> Evet arkadaşlar, İkra'yı görüyorsunuz. Bana un kaptırmamak için kendisi una saldırdı. Evet. Yağı çok koymuşuz. Benim gibi yap. Bak böyle yap. Oo, makine gibi. Oo. Unumuz yetersiz oldu. Ben hemen un alıp geleyim. İkra sen karıştırmaya devam et bir tane. Karıştır bakalım nasıl, mavi oldu mu?
Rengine dönmüş baba anne.
Aa, sanki turkuaz gibi olmuş. Boyası mı az geldi acaba? Gıda boyası mı az geldi? Ne dersiniz arkadaşlar? Ben yine bardağın yarısından biraz fazla koydum.
Anne desin mi?
Al anneciğim, İkra'ya da koydum. Bakalım ne olacak sonuç. Evet, biraz katılaşmaya başladı. Hatta bu da çok geldi. Ama bakalım şimdi yoğurduktan sonra oyun hamurumuz nasıl olacak göreceğiz. Aa, çok güzel oluyor.
Ben de uyuyorum bak.
Evet annem, karıştır sen de.
Benim gibi kaç.
Benimki kırmızı ama ben çok gıda boyası eklemediğim için biraz pembemsi oldu. İkra'nınki de <laughs> çok karışmadı herhalde.
Anne desin mi?
Tamam annem, birazdan önce bitirelim bitirelim.
Hadi de. Ben bitirdim.
Güzelce ne karıştırdın mı? İki elini niye soktun? Bir tane bak, benim bir tane elim kirlendi.
Biraz daha un istiyor.
Hı.
Demek ki bir çay bardağı yağ çokmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Elime de geldi.
Eğer yapmak isterseniz bir çay bardağı koymayın.
Anne ben de istiyorum.
Yarım çay bardağı koyun daha iyi.
Anne ben de istiyorum bir tane.
Un mu?
Evet. Hadi de değil mi?
Bakıyorum anneciğim hemen.
Ay elimde.
Şöyle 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 şöyle. Heh, karıştır bakalım.
Orada çok fazla oynamış.
Evet, benimki kıvamını aldı bence.
Ama anne hadi benimki bitti.
İyicene yedireyim. Unu yeterli geldi.
Seninki bitti mi? Hadi değişelim.
İkra böyle kenarlarını yap annem. Şöyle sıyır bakalım.
Ben buna yiyeyim.
Tamam, vereceğim ben sana. Şimdi renkler karışmasın.
Anne gibi yapıyorum ben.
Aferin sana bebeğim. Evet.
Benimki. Benimki kay gibi oldu. Açıyorum kayı.
Hayır hayır, atmıyoruz kuzum.
Kay!
Bu kar değil. Bu oyun hamuru. Şekillerle oyun oynayacağız şimdi. Hayır hayır, sen dökme, yedirdin mi? Oo.
Yediğimiz mi?
Bayağı yapmışsın sen de. Dur ben sana yardımcı olayım biraz.
Ölmedik. Yap yap hepsini yap.
İkra'nınki de güzel olmuş ama renkte bir sıkıntı var. Çok dökmediğimiz için herhalde mavi olmadı. <laughs> Yeşil oldu arkadaşlar. Al anneciğim, şimdi orada rahat rahat yap. Heh.
Ben?
Heh. Bunu değil, bunu değil.
Ben bunu.
Sen kendikine. Benimkine taktın mı taktın. Şu ellerini sıyır. Daha rahat olur. Ha? Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Birazcık da sıktığımızda
Sen istersin.
biraz böyle sıkarken kinetik kum gibi böyle şey dağılıyor. Bakar mısınız?
Ama bak benimki de daha yok.
Sanki kinetik kum yaptık İkra, değil mi? <laughs>
Sanki gangi.
Sanki bir şey oldu. Bir aksilik oldu. Böyle oyun hamurları yaptığınızda içinde ne olduğunu bildiğiniz için içiniz rahat olur. Çocuklar çünkü yer, genelde ağzına sokmayı tercih ederler. İkra çok yapıyor. O yüzden gönül rahatlığıyla oynayabiliriz bence. İsterseniz tabii bunun dokusunu biraz daha kalın, yani katı yapabilirsiniz ama bence bu kıvam iyi.
Ha, kokumuştum.
Bakın.
Benimkine bakın.
<laughs> İkra'nınkine bakın. Tırnaklarım. Evet. Böyle oynayacağız işte arkadaşlar. Gayet iyi.
Benimki, ben bir tane de istiyorum ben.
Size yılan yaptım. Yılandan dur anneciğim dur.
Atar mısın şundan bir tane?
Yılandan döktük gıda boyalarımızı. Yılandan size kalp yaptım. Buyurun.
İkra nasıl buldun bu etkinliği?
Bana da verdin.
<laughs> İkra benim kırmızıyı kendi hamuruna karıştırdı. Hatta benimkini saklıyor arkadaşlar. Bakar mısınız? İçinde saklıyor benimkini. Nerede benim hamurum hanımefendi?
Burada.
Ah, şuradan gördüm. Neden sakladınız?
Çünkü bu ışık üç kalpli bu.
Yandaki unları da toplamaya çalışıyorum bir yandan arkadaşlar. Dökülmesin diye. Ama unu falan alıyor yani gayet.
Ben de çok seviyorum bu işareti.
Evet arkadaşlar. Bugünlük böyle bir şey yapalım dedik. Takip etmeyi unutmayınız. İkra'yı her zaman takipte kalınız. Bu şekilde.
Anne bak benimki daha çok şey oldu.
Şöyle yapalım bir göstereyim.
Benimki daha çok şey oldu.
Demek ki biraz daha un mu koymak gerekiyor?
Anne bir tane ben abimi.
Yapıştı biraz bu.
Evet.
Yapıştı arkadaşlar. Siz yine un eklemeyi unutmayınız.
Anne bak kocaman oldu benimki.
Oo, benimkilerin hepsini almış İkra gizli gizli, görüyor musunuz? Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Biz oyun oynamaya devam edelim. Hadi söyle anneciğim.
Merhaba arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.